Merhabalar. Bugün size kritik başarı faktörlerinden bahsetmek istiyorum. Ölçmenin çok önemli olduğunu ve ölçmediğiniz hiçbir şeyin yönetilemeyeceğini konuşmuştuk. Peki neleri ölçeceğiz? Bu çok çok önemli bir konu. Şimdi genelde şunu görüyoruz, işletmelere baktığım vakit, çalıştığım işletmelere, işletme sahiplerinin gün içerisinde bir takım hızlı gelişen taktiksel işlerle uğraştığı için bütünü kaybettiğini görüyoruz. Ve bundan gerçekten bunu aldığını görüyoruz. Ve az bir datayla doğru olmayan kararlar verebiliyor. Şimdi kritik başarı faktörleri bizim şunun için de önemli, net olarak nereye gittiğimizi görebilmemiz için önemli. Çünkü bir işletme sahibinin amacı ne? Hedeflerine ulaşmak, değil mi? Hedefler genelde sonuç. Bir ay geçer, bir yıl geçer, ne kadar cironuz vardır görürsünüz, ne kadar karlısınız görürsünüz ya da ne kadar müşteri elde ettiğinizi görürsünüz. Ama oraya gidecek olan yoldaki parametreleri doğru bir şekilde takip etmezseniz dolayısıyla o sonuca katlanmak durumunda kalırız. Bunun için performans yönetim sistemi ve ana performans kriterleri oldukça önem taşıyor. Şimdi nerelerde kullanıyoruz aslında bunları? İletişim, bilgi vermek, öğrenmek, teşhis koymak için kullanıyoruz. Çünkü bu sonuçlara işletme sahibi olarak siz tek başınıza varamazsınız. Bütün ekibin aslında bu sonuçları olan etkisini ortaya koyacak kritik performans göstergelerini takip etmemiz gerekiyor ve esas en önemlisi karar verebilmek, doğru karar verebilmek ve doğru aksiyon alabilmek için bu verilere ve bu verilerin izleniyor olmasına ihtiyacımız var. Peki performans yönetim sistemi hangi alanlarda olur? 6 tane alanda olur. Bir tanesi finansallarınız, ikincisi satış ve pazarlamanız, üçüncüsü operasyonunuz, dördüncüsü insan kaynaklarınız, beşincisi tedarikçileriniz, altıncısı ise yeni dünyada, dijital dünyada olmazsa olmazımız inovasyon konusundaki performans göstergeleriniz. Şimdi bunları nasıl tespit edeceğiz? Aslında hangi stratejilere uyguluyorsunuz ve hangi hedeflere varmak istiyorsunuz? İşte bu strateji ve hedeflere varmanızı sağlayacak olan aslındaki sürücüleriniz ve performans değerleriniz ne olmalı? Bunlardan herhangi bir tanesini seçip onunla başlayabilirsiniz. Lütfen gözünüz korkmasın. Çok büyük sistemlere ihtiyacımız yok başlangıçta. Kullandığımız ilk şey Excel'dir. Bu performans kriterlerini, değerlerini tespit edip Excel'de günlük bazda, haftalık bazda ve aylık bazda izliyor olmak ve bu rakamlar üzerinde konuşmak ve bunları aslında iyileştirmek için ne gibi aksiyonlar almamız lazım? Bu çalışma düzenini ve yönetim sistemini şirkete oturtmak öncelikli. Şimdi şunu görüyoruz aslında, her şeyi ölçmeli miyiz? Hayır. Önemli olan hangi stratejileri uygulayacaksınız? Bu stratejilerle siz hangi hedeflere varmak istiyorsunuz? Öncelikle bunları tespit edin. Sonra bu hedeflere varmanızı sağlayacak aslında performans değerleri nelerdir? Bunları tespit edin ve bunlardaki ufak ufak iyileştirmeler sizi aslında sonuçlara doğru götürecektir. Bir sürekli gelişim sisteminin aslında kurulması demek şirket için. Şimdi şirket sahibi olarak 4 tane şeyi bilmelisiniz. Bir, karlılık ekibinizin kritik aktivitelerdeki performansına bağlı. Bunları tespit edemezseniz karlılığı sağlamanız, sürdürülebilir bir şekilde sağlamanız çok mümkün değil. İkincisi, ekibiniz kendi performanslarının, şirket hedeflerine ve sonuçlarına etkisini anladığı vakit birden bu performansın arttığını göreceksiniz. İkincisi de ölçüldüğünü bildiklerinde ve bu rakamlarla aslında karşı karşıya kaldıklarında da performansın %10-15 arttığını göreceksiniz. Sırf ölçmek bile ekibin performansını arttıracaktır. Üçüncüsü, kritik alanlardaki ufak değişimler iş sonuçlarına büyük etki yaparlar. Bu küçük küçük değişimlerden bahsediyorum. Örnek vereyim. Mesela dijital kanallardan gelen potansiyel müşteri sayınız bu hafta 5 ise bu 5'i %10 arttırmak, yani 5,5 yapar, hadi 6 diyelim. 6 yapmak için ne yapmanız? Bunları her hafta izliyor olmanız sizin potansiyel müşteri sayınızda büyük bir değişime neden olacak ve o da aslında müşteri sayınıza etki edecektir. Dördüncüsü ise ölçtüğünüz değerlerin lütfen sizin için ne anlam ifade ettiğini bilin. Bu standart değildir, her şirkete göre değişir ve buradaki iyileştirmeleri de lütfen ödüllendirin. Oldukça önemli. Evet, bugün kritik başarı faktörlerinden bahsettik. Performans yönetim sisteminden bahsettik. Eğer böyle bir sisteminiz yoksa sürdürülebilir bir başarı ve büyüme mümkün değil. Olanlar şans eseri olmuştur. Ve hani o direksiyonun kontrolü sizin elinizde olmalı diyoruz ya, bunun en önemli adımlarından bir tanesi kritik başarı faktörlerinizin belirlenmesidir. İyi günler diliyorum.